Clawdeen bekle. Al.
İstemiyor musun?
İstiyorum hem de çok ama sanırım bana yeni bir şey yapmak için ilham verdin. Bu güç bana göre değil. Anneme yardım etmeliyim. Umarım seninkini kurtarırsın.
Kaynağın gücü, kapıya git. Kaynağın gücü, kapıya git. Anne!
Anne!
Selena.
Canlarım.
Hoşçakalın.
Aa doğru ya, annemin hükümdarları.
Hayır, Katarina'yı alt ettin. O yüzden artık hükümdar sensin.
Hükümdar ben miyim? Evet.
Yaşasın!
Twila'ya nasıl baktığını gördüm.
Aa, o kadar belli mi? Onu dans etmeyi teklif etmek istiyorum ama kalbim küt küt atıyor. Toynaklarım titriyor. Onunla konuşmak çıkmayı denediğim tüm labirentleri çözmekten zor.
Birkaç derin meditasyon nefesinin bana daima faydası olur. İşte nefes al. Evet.
Tüm yarı yıl boyunca cadılıkla uğraşan sen miydin?
Evet ve beni atacağınızı biliyorum.
Sen beni, Clawdeen'i, okulu kurtardın. Kurala bir istisna yapacağım.
İstisna istemiyoruz.
Evet, dans komitesi kraliçesi gerçek bir değişiklik talep ediyor.
Elimden geleni yapacağım. Söz veriyorum.
Evet! Herkes dans pistine!
Bu dönem pençeşem geçti.